İstanbul Mobilya Fuarı'na gideceğiz şimdi. Servet değerinde bir salon takımını ekranlarınıza getireceğiz. Bir senede elli işçi tarafından yapıldı. Fiyatı yüz bin dolar yani tam sekiz yüz otuz üç bin lira.
Really nice.
Çok çok beğendim. Bu harika.
Altın varaklı koltuklar, servet değerinde takımlar. yedi bin liraya da var, yüz bin dolara da. İşte mobilya fuarının enleri.
Daha çok görselliği ön plana çıkartıyorlar.
Çok güzel. Daha yeni başladık gezmeye.
Şu anda otururken bile büyük bir tedirginlik yaşıyorum. Çünkü koskoca bir servetin üzerinde oturuyorum. Fiyatını duyunca sahiden kulaklarınıza inanamayacaksınız.
yüz bin dolar.
Yani Türk lirasıyla tam sekiz yüz otuz üç bin.
Tamamen el oyması, altın varaklı.
Fuarın en pahalı, en görkemli yemek ve koltuk takımı bu. İhtişamı her şeyi anlatıyor efendim. Her yer ışıl ışıl. Tam bir senede elli işçiyle yapıldı. Yani yapımı bile çok uzun sürdü. Alabilen olur mu bilemeyiz ama bakanın bir daha baktığı kesin.
Gerçekten de güzel.
Amerika ve Afrika ülkelerine ciddi bir talebimiz meydana geldi.
Buradaki atmosfer harika. Koltuklara bayıldım. Lüksü severim. Nijerya'da bu tarz ürünler yok.
Hem geçmişten izler hem de gelecekten desenler. Bu nostaljik fayton fuarın en lüks aksesuarı olarak kullanılıyor.
Tam iki yılda altı ustayla yapıldı. yetmiş bin lira değerindeki fayton göz kamaştırdı.
Efendim siz de benim gibi içimdeki çocuk hala ölmedi ve kaç yaşına gelirsem geleyim oyuncaklardan vazgeçemem diyorsanız üzerinde bulunmuş olduğum koltuk tam da size göre.
Benim genelde açık renk olacak ve bembeyaz bir görüntü olacak.
Ev modasında lacivert, gri ve füme renkler ön plandaydı. Spor modeller yok sattı.
Köşe takımları biraz daha bu sene tercih edilir oldu. yedi bin liradan yirmi yedi bin liraya kadar fiyatlar değişiyor.
İşte evinizin en sevimli yeri çocuk odası.
beş buçuk liradan başlıyor, yedi buçuğa kadar fiyatlarımız çıkıyor.
Salıncaklar, masalar, sandalyeler fuarda bahçenizi güzelleştirecek mobilyalar da mevcut.
Mobilya fuarı sekiz Ağustos'a kadar açık.